Traitors Türkiye geliyor biliyorsunuz. Ben size diyordum ya Traitors izliyorum, Traitors izliyorum diye. Traitors'ın e, kadrosunu öğrendim size. Kimler olacak? Traitors nasıl? Bir malikanede, bu arada şeyde Belçika'da çektiler bunu. Bir malikanede ünlüleri, yarı ünlü tabii bunlar, semi celebrity. Yarı ünlüleri bir araya getiriyorlar. Şey gibi, Masum Köylü mü o oyunun adı ya da Katil Kim? Bir tane şey var, hain var, traitor. O hain sonra iki hain daha seçiyor bunların arasında. Üç tane hain oluyorlar. O haini bulmaya çalışıyor herkes, tamam mı? Format bu. Ve oyunlar var içinde böyle Survivor gibi. Ama hepsi fiziksel oyunlar değil. Onları oynuyorlar. Pascal Nouma varmış. Aşkım Kapışmak var. İlkay Buharalı varmış. Uzun Makarna mı? Öyle bir TikToker kız var. Bu Demet Akalın'la kavga eden. Böyle isimler var. Bakalım nasıl olacak. Amerika'da bu arada bu çok prestijli bir yarışma. Bu ilk İngiltere'de yapıldı. Burada Alan Cummings sunuyor bunu. Ve burada bütün reality show'ların starlarını çıkarıyorlar. Yani o reality show'un harbiden villain'ı, yani kötü insanı kimse onu koyuyorlar buna. Yani tamamen onun üstüne aslında şey yapıyorlar bunlar. Mesela Survivor'dan bir karakter. The Housewives of New York'tan bir karakter. Housewives of bilmem neden bir karakter. İşte Vanderpump Rules'tan bir karakter. Mix sezon yaptılar. Mesela İngiliz politikacı, milletvekili. Anlatabiliyor muyum? Öyle tipler falan var içinde. Amazon'da yayınlanacak bu arada. Amazon Prime'da. Arkadaşlar burada hayat duruyor Traitors yayınlandığında. Bir numarada yani Peacock'ta her yerde bir numarada Emmy aldılar geçen sene. Alan Cummings de Emmy aldı. İnanılmaz iyi bir format.